Bunu da anlatayım. Ha, burayı anlatırken hatta şöyle şunu da göstereyim. E, gerçi şurayı, şuraya da geçmeyelim. Layer üçte bunun görevi de vardı zaten, Morph e, Hub diye. Ben de buradan gördüm. E, eğer katılıyorsanız yedinci sezonda katılmanız, gerçi burada katılmanızla alakalı bir tuşa falan basmanıza gerek yok. Devam devam deseniz de görevi yapmış sayıyor ama hani Layer üçe de görevi gelmişti. Bunu da buradan göstereyim. E, şunu gösterecektim bir de e, beş yüz bin dolarlık e, kendi tokenlerini verdikleri şu bandlı ban, BanTR, hatta yine hatırlarsanızla başlayacağım. Çünkü buna da katılmıştık birlikte. E, bu da yeni çıkan bir projeydi. Bu da bakın zaten aşağısında yazıyor. İşte Mindshare, e, bilgi, <laughs> bilgi paylaşımı, yani evet yine tweet atmaca ve e, birbirini e, övdürmece, goygoylamaca falan projesiydi. Bu da galiba kimin de Interact'ın yarattığı bir projeydi hatırlarsanız. Yanlış hatırlamıyorsam diyeyim yine. Dolayısıyla bunlar da ilk anlaşmasını Morph'la yapmışlar belli ki. Şöyle hemen bunların kendi sayfasına girdiğinizde zaten beta diyor burada gördüğünüz gibi. E, aşağıya doğru indiğinizde ilk daha kampanyaları, Live Campaign, Campaigns dedikleri işte şeyle Morph'la anlaşmışlar. beş yüz bin dolarlık Morph token dağıtacaklarmış. Zaten kendisi burada var da. Bunun içine girdiğinizde de ne yapmanızı istiyor? Burada benzer şey var arkadaşlar. Aynı şeyler aslında. Şuradan read more dediğinizde işte Twitter e, tag olarak şunu kullanın tweet atarken, işte düzgün tweetler atın, işte Mindshare dedikleri işte hani e, ne derler, akıllı, daha doğrusu Kaito'daki gibi şey böyle hani değerli kullanıcıların sizin takip etmesi falan filan gerekiyor büyük ihtimalle. Ee, yani aslında bu aralar maalesef ben Kaito ölür gider diye beklerken ona benzer birçok proje daha çıkarıyorlar. E, batacaktır, gidecektir ama daha sürecek bu Twitter'dan paylaşmayla hikayeleri. O yüzden bence siz de Twitter'a birazcık ağırlık verebilirsiniz dostlar. Twitter hesabınızı büyütmeye çalışın. E, düzgün tweetler, e, bilgi paylaşıcı tweetler. Bunun için ChatGPT bile kullanabilirsiniz. Bir sürü şey var ki ben çoğu tweetimi artık ChatGPT'ye attırıyorum yani. E, onu eğittim. Kendim gibi, benim gibi tweetler atmasına e, yönelik eğittim. E, artık benim gibi tweetler atıyor. Doğal olarak he, bir de burada probleminiz şu. Bu tweetleri atarken dediğim gibi Türkçeyi destekleyen çok az e, proje oluyor maalesef. O yüzden açıkçası ben de kendim de düşünüyorum, başka bir Twitter hesabı daha açıp onu da İngilizce olarak kullanabilirim. Ee, yoksa Türkçe atsanız da tweetleri, etiketleri koysanız da çok etkileşim yaratamıyorsunuz arkadaşlar. Bir önceki projede de gösterdim. Kaito'da da mesela hala giriyorum, sıfır puansın diyor. Halbuki e, birçok projeyle ilgili tweet atıyorum zaten. E, bir de yani kopyala yapıştır değil. Evet tamam, ChatGPT'ye yazdırıyoruz ama bir şeyler atıyoruz. Bilgi milgi her şeyi atıyorum Twitter'ımda. E, o saymıyor büyük ihtimalle Türkçeden dolayı. E, bunlara yani bu tarz projelere girecek, all, all in one ben hepsine gireceğim, şu Twitter'dan yardıracağım diyen arkadaşlar mutlaka size önerim İngilizce falan sayfa oluşturun ve tweetlerinizi İngilizce falan atın. E, yoksa biraz zor.